Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte bugün konuşmayı unuttum. Bugün sizlerle ilk Survivor Amatis Survivor'ımıza hoş geldiniz. Burada daha önce ben size her şeyi anlatıyorum şimdi. Burada daha önce benim evim vardı. Bu evi yaktılar, biçtiler, anasını verdiler. Ben bu evi hala yaşatmaya çalışıyorum. Biz bu evi 3 kişi yaptık. Her şeyi anlatıyoruz. 3 kişi yaptık. 3 kişi yaşıyorduk bu evde. İşte her şeyimiz vardı. Karpuzumuzu. Şurayı düşünün. Bak buradan ilerisi de var. Her yer buğdaydı. Ben hepsini alıyordum, biçiyordum. Ama haftada her gün girdiğimiz için bir kere girmedik. 3-4 gün girmeyince burayı saldırmışlar. İşte yemekleri almışlar, onları almışlar, bunları almışlar. Bu yüzden her şeye tekrardan başladık. Bu yüzden ben de burayı yeniledim. Uğraştım. Bayağı uğraştım. 2 tane madenimiz var. Bir tane burada maden var. Bir tane de şurada bir yerde madenimiz var. Ben burayı uğraştım, uğraştım, uğraştım. Bu hale getirdim tekrar. Buralarda çünkü bayağı bir sürü şey vardı. Ha, evet, tek evimiz burası değil. Ben kasten şurada yapmıştım. Şurada depomuz vardı normalde. Burayı depo yapacaktık. Burada depo vardı. Buradaki eşyaları çaldılar. Çalmadılar da ben götürdüm. Buraya geldiğimizde burada güzel bir ağaç evimiz var. Ben buraya bir şey yapacağım zaten. Güzelleştireceğim burayı. Mod oydu şuydu. İndirebilir miyim bilmiyorum ama güzelleştireceğim burayı. Bugün ne yapacağız? Madene ineceğiz bugün. Bugün bu madene ineceğim şimdi. Hatta iniyorum. Gece görüşüm açık olduğu için çok bir şey olmayacak da gece görüş, ha, bakmam lazım. Gece görüş, gece görüş. Evet, bu arada kanalımın ilk Minecraft videosu. O yüzden bir like atıp bir abone olmayı unutmayın. Ne oluyor ya? Tatlı kazmama bitiyor bu arada. Size bugün arsamı göstereceğim. Bu ağaç evi, o arsaya taşıma planım da var. Yok değil. Taşıyacağım oraya. Ama herhangi bir demir falan bulamadım daha. Ortada yok. Ay, kömür bulduk. Kömür bulduk, iyi oldu. Meşale yapabileceğiz. Yaparız. Oo, bol bol var ha. 3, 6, 9 tane falan. Allah belanı verme. <laughs> Hemen koş koş koş. Hemen bir tane şey yapalım.
Abi bir tane hemen kazma yapalım. Taş kazma yapalım. Meşale yapalım. Gelelim. Evimizi kaybediyorum. Arada sırada kaybediyorum evi. Sadece koordinatlarla buluyorum. 4550 şurada bu arada şimdi şeye gideceğiz. Madene işini boş verelim. Şurada sandığımda bir şey var mı? Burada karpuz alayım sadece 64 tane. Biraz bu da bir konuşmayı unuttum. Ben konuşmayı özürlüsüyüm. Bunu bana ver zaten. Karpuz ekeceğiz bugün. Şimdi bir neydi ya onun ismi? Kaktüs farmına gidiyoruz. Biraz çalmayalım ya. Bir de dönüyorken şu ağaçları keseceğim. Ağaç lazım oluyor. Fırın yapacağım. Fırın işte yemekti. Ha burada portalımız da var bu arada. Daha önce gitmedim ama kaktüs değil miydi ya? Aa, burayı değiştirmiş. Burada eskiden kaktüs farmı vardı. Üstündeydi cam fanusu falan filan vardı. Değiştirmiş burayı. Şurada köy var. Köyü de göstereyim size. Portal var burada. Portalı kırıp edebiliriz. Ama bayağı bir kasıldıktan sonra gidiyor. Köy var burada. Köy güzel. Bu taşların hepsini ben koydum. Sömürdüm burayı ben. Sömürdüğüm için buralar boş. Böyle gidelim, devam edelim böyle gitme. Saat 5.30 olmuş. Bu arada. Sabah 5.30 olmuş saat. Şimdi ben bunu cumartesi gecesi çektiğim için saat 5 olmuş. Sabahtan geceden beri uğraşıyorum şu video işleriyle. Zaten bir saat şeyi aradım. Öbür Survivor şeyinde bu evi aradım. Burayı aradım. Bulamadım. <laughs> Ondan biraz tedirgin oldum. Ama son altı Ametist'te oynuyorum. Bu arada eğer katılmak isteyen olursa, yanıma gelmek isteyen olursa beraber video çekebiliriz. Bana aşağıdan yorum olarak atabilir veya Instagram'dan oradan buradan her yerde ulaşabilir bana. Zaten koordinatlarım yazıyor sol tarafta. Eve gelip görebilirsiniz. Arada sırada buradayım. Ne yapacaktık şimdi? Heh. Fırınım vardı zaten benim. Şunu hatırladım. 40 bir dakika. Ne yapacaktık biz? Odun toplayacaktık.
Bak buradaki ağaçlar yıkılmıyor çünkü içlerinde odun oluyor. Yıkılmayabiliyor. Neyse bir dakika. Şurada var ya. Sonra size büyük arsayı göstereceğim. Evi taşımayı planladım. Bu arsayı göstereceğim. Orayı göstereceğim. Güzel bir yer yaptım. Orası zaten vardı. Dedim biz buraya evimizi taşırız. Ben daha oyundan çıkmadan 3-5 ay önce. Dedim ben buraya ev yaparım. Güzel ev yaparız buraya evimizi. Çıkarız ha. Güzel bir şeyimizi. Araba falan filan yapar. Kalırsa yaşarız orada. Düşünüyordum. Ama bu en son şey oldu. İşte evi yağmalamaya çalıştılar. Evi yaktılar. Ondan grubumuz da aldı. Kavga ediyorlardı çok. Ondan bayağıdır oynamıyorum. Daha video çekmek için girdim sadece. Hadi o zaman şöyle bir şey gidelim. Bizim normalde kavun farmı vardı. Onu yapıyorduk. O da yalan oldu. Mesela orada karpuz farmı bizim. Ama işte karpuzlarımız vardı. Çünkü gelir kaynağı bunları satabiliyorduk. O yüzden şimdi nasıl yapılıyor tam hatırlamıyorum ama satılıyor onlar. Onları satacağım. İki buçuğa yakın bir dinarım var. Bununla güzel bir şeyler alabiliriz herhalde. Bilmiyorum ama. Bunlar ağaç. Bu arada ağaçtan düşen yapraklarla gidip ağaç tekrar yapıyorum. Ve ağaçları çıkması çok iyi bir şey bu arada. Sürekli odun lazım oluyor. Ondan şu arsaya gidelim. Ben düzleştirdim bu arada orayı. Düz zemin yaptım yukarıda. Çıkış var mıydı burada? Vardı, var. Ha bak burada yapmıştım ben. Çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Buradan çıkacağız. Gene çıkamıyoruz. <laughs> Buradan ilk kata. Buraya sadece bu tutuyor. <laughs> Ne kadar güzel değil mi? Buraya bir alt kat yapılabilir gibi geldi bana. Burada bura böyle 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 böyle. Aa! Buraya fa yazmışlar. A, F, A, F yazmışlar. Bayağıdır yemedim. Bir tane burada şöyle bir şey var. Oh, ne oldu lan?
Evet, videomuz 10 dakika olmuş. Çok iyi bir şey. Allah! <laughs> Ölümden öldük. Neyse bak bu şey de var. Burası düz mesela. Burayı da düzleşmiştirler. Burada ev vardı eskiden. Bir de burada tünel var. Bura boş. Burada tünel var bir tane böyle. Gidiyor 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 bu kadar. Ama şurada şey varken burada da bir yer var bu arada. Burası boş. Ha, girdik buraya. İlk önce bu odunları çözelim. Evet. Şöyle çıt çıt. Bir dakika, ben ne yapıyorum ya? Çıt çıt çıt. 4 tane. 1 2 3 2 3. Aldın. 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 Nasıl lan bu? Heh. 8 tane vesaire. Tamam, güzel. Karpuz. Buraya bunlar içeri. Burada al buna. Bunu da buraya koy. Evet, güzel. İyi oldu. Bunu da kıralım. Kalmasın burada. Evet, hadi gidelim. Bir tane karpuz yiyelim. Buraya tekrar geliriz bu arada. Şeyde gidelim şu yoldan. Yol yine ben nereye gitti ha burada. Canım gitmesin. Sorun değil zaten. Yemek yiyecek. Neyse yeriz. Şu suya düşmemek için. Heh. Yani kısacası böyle <clears throat> daha kesmiyorum. Video 12 dakika olmuş. Önemli değil. Yaparız. Şuradaki taşları kesmem lazım. Kırmam lazım. Pardon. Şurayı. Elle göstermiş yanlışlıkla. Orayı heh. Orayı halledeceğim. Ondan sonra başka şu evi düzenlemem gerekiyor. Koyun oyuydu. Yatak yok çünkü. Sabah akşam oluyor bazen. Akşam olduğu için sen bok çuvalı gibi kalıyoruz. O yüzden o gerekiyor. Hemen gidelim. Belki de bir buluruz. Şunu buraya koyalım. Şunu al. Bunu al. Şunu en alttakini en son alacağım. Aldık. Gidelim.
Demir arıyorum. Ama bu yok gibi. Değişik bir şey ya. Biraz. T-Launcher'a geçeceğim bu arada. Başka T-Launcher'a da geçebilirim. Bilmiyorum. Şu an Amethyst de güzel. Ama işte nasıl diyeyim? Çok boş. Gece olmuyor. Yatak koyu bulamıyorsun. Hayvan bulamıyorsun ya. Onun gibi düşün. O yüzden biraz zorlu. Bu arada lan. Oğlum ne oluyor? Keşke demir olsak da. Dur ben. Şimdi buradan geri geliyorum. Aşağı doğru gidiyorum. Belki bir şeyler buluruz diye ama sanmıyorum ya. Ha, oraya da bir tane atalım. Şöyle açalım burayı. İyi oldu mesela bak. Tekrar geleceğiz, gideceğiz, geleceğiz herhalde. Alacağız herhalde. Aldık aldık, hepsini aldık. Aa kırıldı. Neyse hadi çıkalım. Bok yedik mi? Neyse. Çıkalım yukarı doğru. Bayağı indik. Evet, 16-20 dakikaya yaklaşmış neredeyse. Evet. Bu videoyu da böyle bitirelim. Evet, şu anda diğer videoda şuraya gireceğim. Ben hemen şuraya gideyim. Eşyaları depoya da atabilirim.
Ama şuraya geçelim. Şu karpuzları toplamaya gerek yok şu anda. Onlar kalsın. Ekmeğe ihtiyacımız var. Şöyle bir bakalım envanterimize. 20 biraz fazla değil mi? Neyse. Tamam, şu anda iyi. Şunları bir dönüştürelim. Dönüştürdük. Evet. Böyle iyi. Şu anlık kalsın böyle. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik ara veriyorum. Ara veriyorum değil de ne diyeyim? Ya işte bitiriyorum videoyu. Hadi görüşürüz.